Selam dostlar. Bildiğiniz üzere bugün tercih yerleştirme sonuçları açıklandı ve ben de aç köpek gibi bekliyordum siz Sinop Üniversitesi'ne yerleşin ve gelin bana izlenme katın diye. Bu yüzden sizler için bugün bu videoyu çekiyorum. Videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Ben Sinop Üniversitesi'ne ilk başladığımda, yani gideceğimde Sinop hakkında, Sinop Üniversitesi hakkında bilgi veren bazı yerler aradım ama bulamadım. Neredeyse hiç bilgi veren kimse yoktu. Bu yüzden ben de dedim ki Sinop Üniversitesi'ne giderken ben gittikten sonra burayla alakalı bilgi verme videosu çekeyim. Benim gibi yeni gelecek, orayı bilmeyen insanlara bir yol gösterici olsun. Ve bu şekilde bir video hazırlamak istedim. Şu anda da o videolardan birisini hazırlıyorum. Lakin gelip de videonun altına sanki ben bilir kişiymişim gibi, üst kişiymişim gibi yorumlar yazılıyor. Ben e, arkadaşlar her şeyin en iyisini, en güzelini ve en doğrusunu bildiğimi iddia etmiyorum. Ben sadece öğrenciler için bir yol gösterici olması için bu videoyu çekiyorum. O yüzden gelip de ya kardeşim eğitim fakültesiyle Fen Edebiyat Fakültesinin arası iki kilometre değil, iki kilometre yüz metre hatta yüz otuz metre falan diye saçma sapan ayrıntılar vermeyin. Ya da işte ya kardeşim Sinop'ta üç tane değil ki yedi tane ya da yedi tane değil ki sekiz tane kafe var. İşte sen o köyün bir tanesindeki o küçük kahvehaneyi, dayıların okey oynadığı kahvehaneyi nasıl unutursun gibi saçma sapan, insanlara hiçbir faydası olmayan değişik değişik yorumlarınızı kendinize saklayın. Veya işte bu kadar faydalı bilgi olduğunu düşünüyorsanız bunun hakkında video hazırlayıp siz de bu şekilde videolar hazırlayın ki insanların e, önüne bir yol gösterici olsun. Ben bu videoyu çektikten sonra bazı kişiler de yine Sinop hakkında bilgi veren videolar çekmiş. Mutlaka onları da izleyin. Sizler için ayrı bir bilgi sahibi, belki oralarda da farklı bilgiler bulursunuz diye düşünüyorum. Yeni çeken arkadaşlar da var gördüğüm üzere. Şimdi başlayalım. Sinop Üniversitesi okunabilir bir şehir mi? Bana göre arkadaşlar okunabilir bir şehir. Neden bana göre diyorum? Çünkü önceki çektiğim videolar hakkında dediler ki bu videoyu izledikten sonra tercih listemden çıkardım. Ya da işte tercih bana açıklandıktan sonra ağlayarak Sinop'a geldim. Ya da işte senin yüzünden Sinop'u yazmadım, keşke yazsaydım vesaire vesaire. Ben o videolarda da söylediğim gibi şu anda da söylüyorum. Bana göre Sinop cennet gibi bir şehir arkadaşlar. Lütfen bunu net söylüyorum. Çok güzel bir şehir. Yani üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada şeklinde şu an Sinop merkez. Her tarafı yeşillik ve sakin, huzurlu, kimsenin böyle gürültü yapmadığı rahat bir şehir. Bu yüzden ben e, zaten bilerek ve isteyerek, severek yazmıştım Sinop Üniversitesi'ni, yani Karadeniz'le ilgili birçok yeri. Çünkü bildiğiniz gibi Karadeniz zaten çok güzel bir yer. Bu yüzden hani e, ben o zaman demiştim ki yaşlı kafasındaysanız, emekli kafasındaysanız Sinop Üniversitesi'ni yazabilirsiniz. Çünkü yani böyle işte gençliği yaşayayım, oradan oraya koşayım, bir sürü aktivite kovalayayım falan diyeceğiniz kadar çeşitli bir şehir değil. Tabii ki de işte öğrenci partileridir, işte ne bileyim Paintball'dur vesaire birkaç tane aktivite var ama öyle çok geniş bir e, saha yok bu konuda. Neden? Çünkü küçük kalmış bir şehir, bir büyük şehir değil özellikle. O yüzden de mesela bir alışveriş merkezi yok, sinema salonu yok. O videolarda da bunu söylemiştim. Ee, böyle baktığınız zaman hani bir ilçeye gitmişsiniz gibi. Hatta Sinop'un bazı ilçeleri Sinop merkezden daha gelişmiş durumda imkan olarak. İşte daha az sayıda banka var, daha az sayıda market var ama insanlar yine huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşayabiliyorlar. Şimdi en büyük eksikliklerden, <laughs> eksikliklerden birisi ne? Ulaşım arkadaşlar. Belediye otobüsü dediğimiz bir kavram yok ve dolmuşlarla seyahat yapıyorsunuz. Okuldan evinize veya yurdunuzdan evinize vesaire nereye gidiyorsanız dolmuşlarla gidiyorsunuz. Ve bu yüzden de bir belediye e, ücretidir vesaire yok. İşte bir el karttır yok. Eğer büyük bir şehirde yaşıyorsanız bunun ne kadar e, cüzi miktarlarda yolculuk yaptırabildiğini biliyorsunuzdur. Örneğin e, Konya'da işte bir lira elli beş kuruş falan öğrenci ücreti. Şu an son güncel duruma baktığımızda Sinop Üniversitesi'nin e, Sinop'taki dolmuş fiyatları altı T L bandında arkadaşlar. Öğrenci fiyatı bu altı lira. Siviller için daha pahalı tabii ki. Eğer bir öğrenciyseniz yurdunuzdan okula gitmek için altı lira, okulunuzdan yurda dönmek için tekrar altı lira vererek günde on iki liralık bir dolmuş ücreti vermeniz gerekiyor. Bunun dışında eğer okuldan Sinop merkezi, Sinop merkezden yurda şeklinde bir e, yolculuk, seyahat planlıyorsanız burada da on sekiz liralık bir ücret karşınıza çıkacaktır. Peki yurt fiyatları nelerdir ve yurt imkanları nelerdir? Bunun hakkında açıklayalım. Şimdi arkadaşlar bu sene yurt fiyatlarına zam geldiği yönünde bir açıklama dolaşıyor etrafta. Resmi bir açıklama var mı? Ben tam ulaşamadım. Ama yüzde seksen ile yüzde yüz arasında zam olacağı söyleniyor. Depozito fiyatlarına e, arttırmalar yansımış. Bu yüzden biz fazladan bir ücret yatırdık bu sene. Şu an yani. Ama zamdan ötürü mü yatırdık yoksa farklı bir sebepten mi bilmiyorum. Temmuz ayında yurtta kalmamamıza rağmen dört yüz on, bakın dört yüz on T L'lik bir yurt ödemesi yansıdı. Bu neyden kaynaklı? Depozitodan kaynaklı diye düşünüyorum. Bunun haricinde eğer yurtlara zam gelirse işte yedi yüz elli sekiz yüz lira bandında K Y K yurdunda kalabileceksiniz gibi gözüküyor şu an. Geçen sene biz kaç T L'ye kaldık? Biz dört yüz T L'ye barınabiliyorduk ve işte yemek, barınma her şey bunun içine dahil dört yüz liraya devlet yurdunda kalabiliyorduk. Şu an işte yedi yüz elli sekiz yüz olacağı söyleniyor. Aynı zamanda yine söylentiler içerisinde üç kişilik, dört kişilik e, diye bizim en kalabalık işte odalarımız. Hatta işte çatı katında çok daha geniş odalar vardı. Bunlar da beş kişilik oluyordu. Bunun haricinde dediğim gibi maksimum beş kişiydi ama üç kişilik odalarında ranzayla ve işte çalışma masaları çıkarılarak altı kişiye dönüştürüleceği söyleniyor. Tabii ki bu konuda kesin bir malumat yok. Ben de bu böyle olacaktır diye yalan bir haber beyan etmiyorum. Şu an bu söylenti ama eğer bu gerçekleşirse eskiden üç kişilik olan odalar şu an altı kişilik olacağı söyleniyor. Ranza sistemi falan gelecek deniyor. Dediğim gibi bu net bir bilgi değil ama işte yedi yüz elli sekiz yüz lira bandında altı kişilik bir odada kalabilirsiniz. Buna kendinizi hazırlayın. İyi ihtimalle üç dört kişilik odalarda yine dört yüz beş yüz liraya kalırsınız belki, bilemiyorum. Bunun haricinde özel yurt fiyatları, e, ne bantta olur? Ben ilk gittiğim sene arkadaşlar altı kişi kaldığımız bir yurda sekiz yüz lira veriyordum. Kahvaltı ve akşam yemeği dahil. Lakin, e, akşam yemeği pek bizim doyurmadığı için ekstra dışarıdan da yemek, e, ücreti harcamak durumunda kalıyorduk. Yani bence kahvaltı ve akşam yemeği için ekstra para ödememenizi tavsiye ederim. Çünkü her türlü dışarıdan yiyorsunuz gibi gözüküyor. Ama yine de bunu sizin tercihinize bırakıyorum. Ben yurdum verdiği yemekle doyarım diyorsanız siz de bu şekilde bir yemeklerin dahil olduğu yurda kaydolabilirsiniz. Peki yemeğin dahil olmadığı yurtlar ne kadardı? Yemeğin dahil olmadığı yurtlarda dört yüz elli beş yüz lira bandındaydı. Ben ilk gittiğim sene. Lakin ben iki bin on dokuz senesinde giriş yaptım. Şu an iki bin yirmi iki senesindeyiz. Siz de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim döneminde giriş yapacaksınız. Şu an bu videoyu izleyen arkadaşlar anlık olarak. Bu yüzden de baktığımızda bu fiyatlar tabii ki de zamlanmış olacaktır. Benim sekiz yüz liraya gittiğim yurtlar şu an bin altı yüz bin yedi yüz lira bantlarına çıkmıştır diye tahmin ediyorum. Aynı şekilde yemeklerin dahil olmadığı dört yüz beş yüz liralık yurtlarda bin liranın üzerinde bin üç yüz bin dört yüz lira bantlarına çıkmıştır muhtemelen. Yani ben bunları iyi ihtimalle söylüyorum. Çok daha pahalı da olabilir. Tabii ki ucuz da olabilir. Belki de sabit kalmıştır. Bu konuda bir fikrim yok. Peki bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Google'a yazıyorsunuz. Sinop erkek yurtları ve oradan çıkan özel yurtları telefonla arayıp bilgi alıyorsunuz. Ne kadar ücreti, yemek dahil mi, kaç kişilik odalar şeklinde. Ben bu şekilde aradım. Veya Sinop kız yurtları. Yine orada çıkan özel yurtları arayıp işte kaç kişi, ne kadar fiyatı, yemek dahil mi, okula ne kadar uzak şeklinde sorularınızı sorabilirsiniz. Onlar da memnuniyetle cevaplayacaktır. Çünkü onlar da zaten size bilgi vermek için bekliyorlar. Sonrasında dolmuş fiyatlarından bahsettim. Dolmuş sıklığı düşük arkadaşlar. Özellikle akşama doğru bazen yarım saate bir, bazen bir saate bire kadar düşüyor. Ne kadar geç döneceğinize bağlı olarak. Bazı, e, semtler var. Oralara daha nadir böyle dolmuş gidiyor. Onları zaten öğrenirsiniz oraya gidince. Ama okul ve yurtlar arasındaki dolmuş sıklığı özellikle okul saatlerinde mümkün olduğunca fazla tutuluyor. Bu yüzden de işte on dakikaya bir, beş dakikaya bir bazen dolmuş bulabiliyorsunuz. Özellikle kız yurdundan merkeze ve kız yurdundan üniversiteye şeklinde olan dolmuşlar çok sık gidiyorlar. Erkek yurdundan biraz daha seyrek benim gözlemlediğime göre. Ee, Mahmut Kefevi erkek öğrenci yurdunda kalıyorum ve bazen işte dolmuşların seyrekleştiği de oluyor, sıklaştığı da oluyor, dönem dönem değişiyor.
E, bu konu hakkında düzenlemeler yapılıyor diye biliyorum. Dediğim gibi dolmuş fiyatları da en son açıklanan fiyat öğrenci fiyatı altı T L arkadaşlar. Net fiyat bu. Ama siz gidene kadar yedi lira sekiz lira olursa bilemem veya tekrar indirim yapılırsa bilemem. Şu an öğrenci fiyatı altı lira. Marketlerin durumu nasıl? Ee, kız öğrenci yurdundan hastaneye doğru şöyle bir iki yüz elli üç yüz metrelik bir yürüyüş yolu var yukarıya doğru. Ve oradan tekrardan bir elli altmış metre yürüdüğünüzde A yüz bir, işte birkaç tane daha market var. İ F A gibi, bir de bakkal usulü böyle hani ismi olmayan e, birkaç tane daha market var. Toplamda dört beş market var o civarda. Ve gençlik merkezi de orada. Yine gençlik merkezi hani sizin gidebileceğiniz, ders çalışabileceğiniz bir yer. Dediğim gibi kız yurdu hastanenin etrafında bu arada. İki tane kız yurdunun ikisi de çok yakın birbirine zaten. Ee, erkek yurdu için market durumları nasıl? Bu arada şunu da açıklayayım. Kız yurdu e, şu an yapılan kampüs alanının, yani bütün fakültelerin bulunduğu yerin karşında. Oraya geleceğim zaten. Erkek yurdu nerede? Ee, eski kız yurduydu arkadaşlar. Mahmut Kefevi erkek öğrenci yurdu oldu şu an. Google'da hala kız öğrenci yurdu olarak geçiyor ama erkek öğrenci yurdu üzerinden bir sene geçti değişiminin. Ve şu an bana gelen yorumlar üzerinde tekrar mı kız yurdu oldu diye sorular geliyor. Ben böyle bir bilgi almadım. Bu konu hakkında bir bilgilendirme mesajı da atılmadı. Çünkü yani yurtta dolaplarımızda kalan eşyalarımız var. Onları almamız yönünde de bir uyarı yapılmadı. Şu an Mahmut Kefevi yurdunun kız yurdu olduğuna dair bir bilgim yok. Ama eğer öyle olduysa fakültelerden, kampüs alanından uzak yere olan kız yurdu olmuş olacaktır. Şu an erkek yurdu. Bunun etrafındaki marketler ne düzende? Arkadaşlar on dakikalık yürüme mesafesinde Şok Market var. Bir beş dakika daha yürüdüğünüzde, yani toplam on beş dakika sonra A yüz bir markete ulaşabiliyorsunuz. Stat yolu dediğimiz bir yol üzeri var. Zaten bu yurda ulaşmanın tek yol imkanı bu. Bu yol üstünde iki adet market bulunuyor. Sonrasında Gelincik tarafına dediğimiz bir ana yol gibi bir yer var. Zaten Sinop'u tam ortasından bölen tek bir şerit halinde bir yoldur. Ve neredeyse bütün ulaşım bu yol üzerinden sağlanır. Ee, Mahmut Kefevi yurdundan o yola doğru yirmi yirmi beş dakikada yürümüş oluyorsunuz takribi. Eğer hızlı yürürseniz belki on beş dakikada falan yürümüş olursunuz. Bu yol üzerinde de çeşitli marketler, bakkallar, işte ne bileyim tekeller, fırınlar vesaire bulunmakta. Tabii ki bu Sakarya Caddesi dediğimiz merkez bir yer var. Şehir merkezi diye geçiyor doğrusu. Ee, orada daha böyle imkanlar gelişik şekilde. Ama hemen Mahmut Kefevi yurdunun karşısında, karşısında arkadaşlar parmak izi okutarak giriş yaptığınız kapının bitişiğinde bir tane market bulunuyor şu an. Yani market gibi tam değil ama hani ufak market, yani yine bakkal usulü diyebiliriz. Hemen yurdun karşısında da buna ulaşabiliyorsunuz. Ee, saat on bire kadar yurtların giriş çıkış saatleri var. on birden sonra zaten çıka-, çıkamıyorsunuz. Hiçbir yere gidemiyorsunuz. O yüzden markete de gidemezsiniz. Ama on bire kadar o marketten alışveriş yapabilirsiniz en kötü.
Sonrasında e, düşünelim başka yemek getirme imkanları. Kız öğrenci yurdunun etrafında çok fazla lokanta bulunmadığı için Yemek Sepeti, Getir, işte Trendyol yemek gibi yemek getiren şirketler çok fazla yemek getiremiyorlar. En fazla işte çiğ köfte falan söyleyebiliyorsunuz veya dönerci var diye biliyorum. Mahmut Kefevi yurdu e, merkeze daha yakın olduğu için ve merkezdeki lokantalar genelde öğrenciler üzerinden daha fazla kazanç yaptığı için Mahmut Kefevi yurduna, yani erkek yurdu diyeceğim. Bir tane de B blok var ama orası biraz daha böyle mobil dediğimiz bir semtin içerisinde, daha böyle ulaşımı uzak bir yerde. Ve kalabalığın olduğu kısım genelde Kefevi yurdu. O kısma da değineyim. Erkeklerin olduğu yurda daha fazla yemek getirme imkanı oluyor. Yani birçok lokanta olduğu için merkezde bunlar erkek yurduna getiriyor. Ama Domino's'tur, işte Burger King'tir gibi böyle hani biraz daha böyle büyümüş, zincirleşmiş yemek şirketleri kız yurduna da götürüyor diye biliyorum belli bir fiyatın üzerinde. Erkek öğrenci yurduna rahatlıkla yemek söyleyebiliyorsunuz. O da saat on ikiye kadar sınırlı. Saat on ikiden sonra yemek söyleyemiyorsunuz. Kız öğrenci yurduna dediğim gibi belli başlı yerlerden çiğ köfte, döner gibi daha düşük imkanlı dükkanlar, yani etrafında daha az lokanta var kız öğrenci yurdunun. E, Mobil'in oradaki, yani eskiden otel olan B blok öğrenci, erkek öğrenci yurdu için ise e, çok fazla bir bilgim yok ama yine de onun etrafında çok fazla lokanta olmadığını biliyorum. Yani oraya getirirlerse de getirme ücretini daha yüksek tutacaklardır diye düşünüyorum. Sonrasında bu konular hakkında hani e, öğrenci yurtları ve öğrencilerin imkanları hakkında pek herhalde anlatabileceğim bir şey kalmadı. Yine sizin merak ettiğiniz bir şey olursa bunu yorumlarda yazarsınız. Sinop Üniversitesi'nin durumu nasıl? Arkadaşlar e, kampüs alanından ayrı olan bir eğitim fakültesi, bir de su ürünleri fakültesi vardı. Bu sene eğitim fakültesinin de kampüsün içerisinde yeni yapılmış bir binası var. Oraya taşınacağı söylendi. Hatta kesin dendi. Seneye artık eğitiminize burada devam edeceksiniz dendi. Ben eğitim fakültesi öğrencisiyim. Ve binanın durumu bitmiş şekildeydi. Yani inşaat halinde değildi. Büyük bir ihtimalle, çok yüksek bir ihtimalle artık kampüs alanında eğitim fakültemizde. Bunun haricinde İlahiyat Fakültesi ve Eğitim Fakültesi bitişik halde. Ee, buradan biraz yol yürüyoruz. Ne kadar? Bir kilometre kadar herhalde. Çok uzun uzadıya bir yol değil ama on on beş dakika yürünüyor diye hatırlıyorum. Tabi bu sizin yürüyüş hızınıza göre değişir. İşte Fen Edebiyat Fakültesi, Meslek Yüksekokulu gibi e, diğer okullar da orada. Hepsi bir kampüs alanı içerisinde yani ve bunlar birbirine artık yollarla bağlanıyor. İlk video çektiğimde patikalardan, çamurlardan falan bahsediyordum. Artık böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü oralara işte köprüler, yollar yapılmış ve işte dolmuşların güzergahı falan çizilmiş. Artık bitişik ve hepsi bir arada toplu şekilde bir kampüs alanımız var. Önceden İlahiyat Fakültesi ayrı bir yerdeydi. Şu an İlahiyat Fakültesi ve Fen Edebiyatı'nın arasına da bir yapı inşa edilmiş ve artık oralarda da yürüyerek hatta e, iletişim kurabiliyorsunuz. Bunun haricinde Şey, Su Ürünleri Fakültesi hala e, ayrı bir yerde. Su Ürünleri Fakültesi böyle Akliman dediğimiz dolmuşla gidebileceğiniz bir mevki içerisinde. Onun haricinde gidebileceğiniz, binebileceğiniz dolmuşlar sizi e, kampüs alanına götürecektir, üniversitelere götürecektir. Bu konu hakkında verebileceğim başka bilgi var mı diye düşünüyorum. O yüzden tekliyorum. Yani eskiden eğitim fakültesi ayrı bir yerdeydi. O yüzden ayrı bir eğitim fakültesi dolmuşu oluyordu. Her dolmuş eğitim fakültesinden geçmiyordu vesaire. Şimdi daha, daha kolay bir ulaşım sağlanacaktır diye düşünüyorum. Eğitmenlerimiz, öğretmenlerimiz nasıl? Eğitim fakültesindeyken ben öğrenci sayımız az olduğu için ve lise tipi bir bina olduğu için öğretmenler ve öğrencilerin arası çok samimi ve yakın oluşabiliyordu. Öyle kalabalık bir kampüs ortamı yoktu. Lisede nasılsanız aynı şekilde devam ediyordu. Şu an kalabalık bir kampüsün içerisine dahil olduk ama yine de okulun kendi bünyesi içerisinde öğretmenlerle aranızdaki samimiyet düşmeyecektir diye düşünüyorum. Tabi bu gittiğiniz bölümün ve bölümün kalabalıklığına göre değişir. Eğer kalabalık bir bölüme gidiyorsanız öğretmenlerle aranızdaki iletişim tabii ki de daha uzak olacaktır doğal olarak. Ne kadar az sayıda öğrencinin olduğu bir sınıftaysanız öğretmenin de sizi tanıma ihtimali o kadar yüksektir. Genel olarak öğretmenlerimiz anlayışlı ve işte sevecen öğretmenlerdir. Hatta işte mesela bazen yağmurlu havalarda falan biz yürürken arabayla durup işte hadi sizi okula atalım falan diye çağırdıkları oluyor. Yani böyle ulaşılamaz, iletişime geçilemez, işte kendini yüksekte gören böyle hani aşırı kibirli insanlar değil benim gözlemlediğim kadarıyla. Tabii ki de bütün öğretmenleri tanıyamam. Yani mesela İlahiyat Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi gibi fakültelerdeki öğretmenlerin birçoğunu ben tanımıyorum. Sonra market durumundan bahsettik. Gezilecek yerler nasıl arkadaşlar? Gezilecek yerler sadece merkez dahilinde. Bunun haricinde doğal güzellikleri var. İşte Hamsilos Koyu'dur, Erfelek Şelaleleridir. Ee, bundan dolmuş olarak dolmuşla gidebileceğiniz sadece Hamsilos Koyu var. Onun haricinde böyle köy otobüsü gibi otobüslerle gidebileceğiniz işte Erfelek Şelalesi, Gerze, Boyabat gibi ilçeler var. Boyabat'ta mesela Boyabat Kalesi gibi gezilecek birkaç yer var. Ama böyle işte e, bir tane hapishane var. Zaten duymuşsunuzdur o meşhur hapishaneyi. Şu an müze olarak kullanılıyor. Bunun haricinde böyle gezilecek çok müzedir, sinemadır, işte e, alışveriş merkezidir. Ne bileyim gezmek diye tarif ettiğiniz yer nasıl bir yer? Buna dair çok fazla çeşit yok videonun başında söylediğim gibi. Bu sizin için çok önemli bir kriterse, yok olmazsa olmaz yaşayamam, ben zaten okumaya değil gezmeye gidiyorum şeklinde bir düşünceniz varsa Sinop Üniversitesi sizin için muhtemelen tatmin edici olmayacaktır. Daha sonrasında bu videoyu izledikten sonra anneniz babanız gelip de lütfen yorumlara şu şekilde yazmasın. Siz okula mı gidiyorsunuz yoksa gezmeye mi gidiyorsunuz? Bu nasıl video vesaire şeyler.
Ben demiyorum ki işte burası bunlar olmadığı için berbat bir şehir demiyorum. Bakın sizin için uygun değilse sizin için kötü olabilir. Benim için uygun, benim için <laughs> güzel. Bunu videonun başında da açıkladım. Böyle saçma sapan videolar, şey yorumlar görürsem artık tahammül sınırımı aşacaktır muhtemelen. Lütfen böyle saçma yorumlarınızı kendinize saklayın. Kendi evlatlarınızı, kendi çocuklarınızı kendiniz yetiştiriyorsunuz. Onların istekleri ve talepleri benimkiyle birebir örtüşmek zorunda değil. Ben Sinop'u seviyorum. Sinop'ta okumaktan memnunum. Sizin çocuğunuz eğer memnun olmayacak veya tatmin olmayacaksa bu onu bağlar. Herkesin düşüncesi bireysel ve özgürdür. Yani mesela ben öyle birisi olsaydım, ki bu gayet normal, gayet doğal. Herkesin kendi düşüncesi, kendi fikridir. Belki de tatmin olmayacaktım. Ben mesela işte sinemaya gitmeden duramayan, her hafta alışveriş merkezine gidip böyle bir yerleri gezmek isteyen birisi olmuş olsaydım belki de tatmin olmayacaktım. Daha eğlenceli, daha güzel, daha şen şakrak bir üniversite hayatı sağlayacaktır sonuçta bu ortam. Ama Sinop öğrenci şehri olduğu için merkeze çıktığınızda veya gezmeye çıktığınızda birçok göreceğiniz kişinin neredeyse tamamı öğrenci olacaktır. Yani çok fazla Sinop halkıyla e, şey olamıyorsunuz, iletişime geçemiyorsunuz çünkü çok düşük bir nüfusu var. Genelde esnaf harici öğrencidir yani sokakta dolaşan herkes. O yüzden yine okul kampüsü gibi eğlenceli bir ortamda gezeceksiniz. Bu yüzden gittiğiniz kafeler, oturduğunuz ortamlar falan yine eğlenceli, renkli ortamlara imkan sağlayacaktır. E, gezilecek yer olarak dediğim gibi sahiller, işte ne bileyim kayalıklar, Karakum yürüyüş yolu, e, çeşitli ormanlar, yeşillik alanlar, mesire alanları falan var. Buralara gidebilirsiniz. Bisiklet turları düzenleyebilirsiniz. Kanalımda bununla ilgili bir video var. Bisiklet vlogu çektim. Bisikletle dolaştık. İşte İnceburun'a falan gittik bisikletle. E, Hamsilos'a gidebilirsiniz. Orman kampı var. Oralarda kamp yapabilirsiniz. Dediğim gibi zaten üç tarafı denizle çevrili bir şehir. Eğer doğadan, denizden, sahilden keyif alıyorsanız zaten sizin için çok da fazla ekstra bir şey olmasına gerekmeyecektir. Çünkü Sinop çok güzel bir şehir. Fakülte yerlerinden ve hocalardan da bahsettim. Bunun haricinde merak ettiğiniz şeyleri yine yorumlarda bahsedebilirsiniz arkadaşlar. Yeni uyandım ve aşırı bir merak içerisinde olduğunuzu biliyorum. Ben o tercih sonuçlarını açıp baktığımda şöyle bir Sinop çıktığında ya Sinop neresi diye düşündüm açıkçası. Hani Karadeniz'de olduğunu biliyordum ve Karadeniz olduğu için yazmıştım. Bunu bilerek yazdım ve güzel olacağını düşünüyordum açıkçası. Ama yine de hani Sinop nasıl bir yer acaba, imkanları nasıldır falan diye düşündüm. Sizin de böyle bir ateşe, böyle bir düşünceye, böyle bir meraka kapıldığınızı biliyorum ve bilgisiz kalmamanız için böyle video çektim. Çok fazla bir hazırlığım, çok fazla bir detaylanmam olmadı ama ihtiyacınız olan bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum.
Ee, bunun haricinde işte kız yurtlarından, erkek yurtlarından, özel yurtlardan bahsettim. Neredeyse bütün imkanlar yine aynı şekilde. Ama kız yurtlarının özel yurt olarak imkanı daha fazla diyebiliyorum. Daha çok kız yurdu var diyebiliyorum. Hmm, başka ne anlatabilirim yani? Anlatacağım çok da bir şey yok. Kız yurdu ve İlahiyat Fakültesi kapı kapıya bakıyor neredeyse arkadaşlar. Hani beş dakikalık bir yürüme mesafesinde. Yani genelde kız yurdundan yürüyerek kendi okulunuza ulaşabilirsiniz. Ufak tefek. Ama yine de yağmurlu karlı günlerde dolmuşa binmeniz gerekebilir. Dolmuşlar zaten kampüs içerisinde de ilerliyor. Onun haricinde dediğim gibi merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazarsınız. Benim aklıma pek de bir şey gelmedi şu an. Daha fazla açıklayacağım. Öyle. Burada video bitti. Videoyu kapatabilirsiniz. Ben de biraz düşüneyim. Çünkü videoyu kes, birleştir yapmak, editle uğraşmak istemiyorum. Biraz düşüneyim anlatabileceğim başka bir şey var mı diye. İşte ben böyle e, fotoğrafçılık, doğa fotoğrafçılığını falan da seviyorum. Yağmur yağarken, kar yağarken çeşitli videolar, fotoğraflar falan çektim Sinop'ta ve çok hoşuma gitti. E, böyle çok sakin, dingin bir şehir dediğim gibi. O yüzden gezerken huzur buluyorsunuz. Sadece işte yemek imkanları, yol imkanları, yurt barınma imkanları biraz pahalıydı. Önceki bahsettiğim, çektiğim videolarda bunlardan bahsediyordum ama artık enflasyonun da biraz artmasıyla bu durum şöyle bir hale geldi. Neredeyse bütün şehirlerde aynı. Yani mesela e, önceden bir yemek Sinop'ta yirmi lira, dışarıdaki büyük şehirlerde sekiz on lira civarındayken şu an dışarıda da herhangi bir şehirde de yirmi lira, Sinop'ta da yirmi lira. Yani durum eşitlendi biraz. Diğer şehirler zam yaparken Sinop yapamadı çünkü zaten hali hazırda pahalıydı ve öğrencilerin de hani geçinebilmesi için, barınabilmesi için sağ olsun esnaf abilerimiz muhtemelen çok büyük zamlar koymamayı düşünmüşler. Allah razı olsun. Yani şu anki durum içerisinde herhangi bir şehirde dışarıda okumak ve Sinop'ta okumak çok da büyük bir ekonomik farklılık getirmiyor. Muhtemelen aynı e, imkanları yaşayacaksınız. Sadece ulaşım dışında. Ulaşımda da yine birçok öğrenci şehrinde zaten bu şekilde ilerliyor. Küçük şehirlerde belediye otobüsü olmadığı için dolmuşlar biraz e, pahalıya kaçmış oluyor. Onlar da haklı yani sonuçta benzin fiyatları malum. Baktığımızda şu an öğrenci fiyatı altı lira. Bundan defalarca bahsettim. Ya aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın istiyorum. O yüzden videoyu uzatıyorum. Ama aklıma da başka bir şey gelmedi. Kendinize dikkat edin. Merak ettiğiniz soruları mutlaka yoruma yazın. Ben cevaplamaya çalışıyorum. Gerekirse yine detaylı bir video çekeriz. Üniversiteniz hayırlı olsun. Sinop Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Umarım memnun olacağınız, tatmin olacağınız ve güzel bir üniversite hayatı geçireceğiniz, size yenilikler, güzellikler, iyi bir gelecek, umutlu bir gelecek vaat eden bir adım atmışsınızdır. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Bay bay.